Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi öncelikle hepimize geçmiş olsun değerli dostlar. Ee, bizler de depremi yaşadık. Hem de çok kötü yaşadık yani inanılmaz derecede. Psikolojik olarak hala e, iyi olduğumu söyleyemem. Özellikle tabii yani şimdi sekiz aylık e, eşim gebe. Yani inanılmaz derecede zordu. Yani o telaş, o yani o ölüm korkusu inanılmaz kötü bir şeydi. Etrafımızdaki e, insanların kötü haberleri gelmesiyle beraber özellikle aileden e, bir iki kişinin, yani en azından akrabalardan bir iki kişinin vefat etmesi sonucu tamamen psikolojik olarak inanılmaz derecede insan etkileniyor. Hala da atlatmış değiliz. Yani artçılar devam ediyor. Ama e, geceleyin mesela eşim kalkıyor, deprem mi oldu tarzında. E, psikolojik olarak hala onun etkisini yaşadığını söyleyebilirim. E, bütün vefat edenlere e, Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. E, yaralara e, acil şifalar diliyorum. Yani dediğim gibi çok zor bir süreçti. E, ya video çekip çekmeme arasında kaldım ama özellikle e, Twitter üzerinden, yani Instagram'da bile kalkıp bulup yazıyorlar. E tabii şimdi e, deprem bölgesinde olmayanlar e, günü birlik yani yaşantısına devam edebiliyorlar. Ama bizler ya, psikolojik olarak inanılmaz e, çektik. Ya bu süreçte de en iyi etkilenen, yani en çok korkanlar da kim biliyor musunuz? Ya babalar, yani babalar inanılmaz derecede korkuyor. Çünkü çoluk çocukların e, sorumluluğu var. E, onlara bir şey olacak diye o korku inanılmaz bir korku. E, yani bahsedince bile e, tüylerim diken diken oluyor. Hayatımda bu kadar korktuğumu ya düşünsene ya. Ya bir kavgada böyle diyorsun ki bir kavga olsa da böyle bodozlama atlayayım, böyle dört beş kişi döveyim. Ya dövemesin de beş altı kişi gelse onları dövebilecek güç, kudret sahibi olduğunu düşünüyorsun. Ama işte e, söz konusu çocuk olunca aslında titriyorsun. Her neyse yani kötüydü. Tekrar hepimize geçmiş olsun. Şimdi e, bir e, şirketlerin e, özellikle iki bin yirmi ikinin e, on ikinci aylık bilançolar gelmeye devam ediyor. Bu hafta daha da fazla şirketler gelecek. Ben de bunları e, çok fazla böyle biriktirmek de istemiyorum. Şöyle bir BIST otuzlardan başlayacağız. E, genel itibariyle bilançosu nasıl gelmişler? İyi gelen şirketler var mı yok mu? Onlarla ilgili duygu ve düşüncelerimizi sizlere paylaşmaya çalışacağız. Şimdi Koç Holding'le devam edeceğiz. Biliyorsunuz, bildiğiniz üzere her bilanço geldiğinde BIST otuz şirketlerini, en azından beğendiğimiz şirketlerin videolarını paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdi e, Koç Holding'e baktığımızda satışlarını yüzde yüz altmış sekiz seviyesinde artırmış. Brüt karını yüzde yüz seksen üç, esas faaliyet karını yüzde üç yüz otuz, Favok'unu yüzde iki yüz on sekiz, net dönem karını yüzde üç yüz elli dokuz seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Dönem varlıklarını çeyreksel olarak yüzde sekiz, duran varlıklarını yüzde yedi seviyesinde arttırmış. Net borcu yüzde on seviyesinde artmış. Öz kaynakları yüzde yirmi bir, nakit ve nakit benzerlikleri yüzde on altı seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz burada. F K'ya baktığımızda iki virgül yetmiş iki, F K ortalaması üç virgül elli üç, prospektif F K'mız bir virgül otuz altı, firma değeri bölü FAVÖK iki virgül otuz altı, piyasa değeri bölü defter değerimiz bir virgül yirmi yedi, net borç FAVÖK'umuz da bir virgül yirmi iki seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Özellikle anlık F K'nın F K ortalamasının çok altında olması bu şirketin e, yani burada manuel olarak da baktığımızda e, çok ucuz olduğunu görebiliyoruz. Yani mutlaka e, buradaki F K ve F K ortalamasına bakın. Şirketin kendi F K ortalamasına bakın. Eğer ki bir şirket büyüyor ise, e, FAVÖK üretebiliyorsa ve tarihin en iyi bilançosunu açıklıyor ise ve F K'sı da e, tarihi zirvesinde, yani F K ortalamasından çok aşağıdaysa e, bilin ki bu şirket ucuzdur. Yani buradan net bir şekilde e, görebiliyoruz. Hemen şöyle bir bakalım. Bu karlar e, kaliteli bir kar mı? E, bunu da bilanço kalemlerinde, muhteviyatında bakabiliriz. E, yabancı para pozisyona baktığımızda kırk üç milyar seviyesinde bir yabancı para pozisyon açığı olduğunu görebiliyoruz. Hemen şöyle bir vergi geliri giderine baktığımızda burada bir vergi gideriyle on beş milyar seviyesinde bir vergi gideri olduğunu buradan görebiliyoruz. Hemen ertelenmiş vergi geliri giderine baktığımızda ertelenmiş vergi geliri varmış bu şirkette, Sabancı Holding'de. E, genel itibariyle güzel bir bilanço açıklamış. Satışlar bir önceki çeyreğe göre düşmüş, olumsuz. Çeyreksel FAVÖK e, tarihi zirvesinde olumlu, çeyreksel net kar tarihi zirvesinde olumlu olduğunu görebiliyoruz. Marjlar toparlanmış ve gayet e, tarihi zirvesinde yer aldığını görebiliyoruz. Özellikle öz kaynak karlılığı tarihi zirvesinde olduğunu burada tekrar görebiliyoruz. Hemen şöyle büyüme oranlarına baktığımızda hem çeyreksel bazda hem de yıllık bazda güçlü büyümeyi burada görebiliyorsunuz. Çeyreksel bazda sadece satış gelirlerinde yüzde yedilik bir düşüş meydana gelmiş. Öbür türlü bütün kalemlerinde e, güçlü büyümeyi burada görebiliyoruz. E, maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışlarına baktığımızda yüzde yüz yirmilik e, bir yatırıma gittiğini görebiliyoruz. Çeyreksel olarak da yüzde altmış seviyesinde yatırım yaptığını görüyoruz. Hemen karlılık oranlarına baktığımızda hem çeyreksel bazda hem de yıllık bazda kusursuz bir bilanço gönderdiğini görebiliyoruz. Özellikle enflasyonist ortamda e, beklediğimiz hareketler bunlar olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi e, grafiklerle büyüme oranlarına baktığımızda şirketin burada yıldan yıla nasıl bir yatırım stratejisi uyguladığını net bir şekilde görebiliyoruz. Çeyreksel bazda yüzde elli dokuz, yıllık bazda da yüzde yüz yirmi seviyesinde yatırımlarını arttırdığını görebiliyoruz. Aynı şekilde burada nakit ve nakit benzerliklerini buradan görebilirsiniz. Kademeli bir şekilde merdivensi bir yapıda olduğunu görüyoruz. Burada özellikle yüz yirmi dört milyar seviyesinde satışlar varken son üç çeyrektir yüz doksan yedi milyar seviyesinde işlem görmekte olduğunu görebiliyoruz. Yani artık e, Koç Holding'in iki yüz milyar seviyesinde satışların, e, yani iki yüz milyarın altında e, satış yapmama ihtimali yüksek olabilir. İş, şirket bu şekilde e, çalışmaya devam ederse. Özellikle buradaki yatırımın e, önemi e, bir sonraki bilançolarda net bir şekilde kendini belli edeceğini söyleyebiliriz. Başka kalemlere bakmak istersek böyle esas faaliyet karında da burada merdivensi bir yapı ve tarihi zirvesinde olması gayet olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi iskonto o ekranımıza baktığımızda değerli dostlar, yıl sonu beklenen tahmini net kar, yani bu iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç yıl sonu beklenen tahmini net kar yüz otuz dokuz milyar seviyesinde bir kar bekliyoruz. Açıkçası e, gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Prospektif hisse başına karımız elli beş T L olacaktır. Prospektif fiyat kazancımız bir virgül otuz altı. E, tabii ki fiyatın burada durmasıyla beraber buradaki F K'mız bir virgül otuz altı olabilme ihtimali var. Şayet buradaki söylemiş olduğumuz tahmini net karlarımız, favoklarımız örtüşürse, yani yıllıklandırılmış net karımız tutturulur ise. Şimdi Favok'a göre dört yüz altmış, prospektif edere göre yüz seksen altı, bir lot olması gereken eder fiyatı iki yüz yirmi üç. Burada da yıl sonu beklenen hedef fiyatımız iki yüz elli dört T L, iskonto oranı iki yüz otuz dokuz. Ee, bu arada e, holdinglerin iskontosu her zaman vardır ama e, ben e, tabii ki onu da çıkarılmış şekilde buraya baktığımızda yatırımlara göre hedef fiyatımızda iki yüz doksan T L, iskonto oranı yüzde iki yüz seksen yedi seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Yani e, inanılmaz ucuz bir şirketten bahsediyoruz. E, tabii ki bunu zamanla e, piyasa e, ne yapacaktır? Ederine götürecektir. Özellikle yüz T L'nin üstünde. Ya buraya baktığımızda bütün değerleme yöntemlerine göre baktığımızda e, yüz T L'nin altı yok değerlemede. Yani o yüzden bu şirketin en yakın zaman e, içerisinde yüz T L'leri görebilme ihtimali söz konusu olabilir. Bize sistem bunu anlatmaya çalışıyor.
E, o yüzden bu şirket ucuz mu? Çok ucuz. Burada da mesela son beş e, çeyrek F K ortalaması üç virgül elli üç. Son beş çeyrek piyasa değeri bölü defter değeri ortalaması bir virgül on bir. Son beş çeyrek F D F A V O K ortalaması üç virgül otuz sekiz. Yani özellikle e, güncel bazda buradaki F K piyasa değeri bölü defter değeri F D F A V O K'umuzun e, güncel olarak buraların altında olması bu şirketin ne kadar iskontolu olduğunun e, bir göstergesi olarak karşımıza çıkabilme ihtimali söz konusu olabilir. Özellikle büyüyen bir şirkette, karını artıran bir şirkette e, fiyatının da yükselmesi e, beklenilebilir diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa mutlaka takip etmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.